Hepinize selam meyroşlarım. Bugün sizlerle beraber misafirlerimiz geliyor. Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün misafirlerimiz geliyor. Evet, bugün bir sürü misafirimiz gelecek. Yani bir sürü değil de bir tane aile gelecek misafir olarak bize. Biz de ona eşlik edeceğiz. Evet. Onunla da böyle video çekelim dedik. Bu arada Nick ve Luna az önce kavga ediyordu. Ben aslında şimdi videoyu başlatacaktım ama az önce daha hala kavgayı devam ettiriyorlar. Evet. Arda'yı bile ağlattılar. Getirdik yani buraya kadar. Aynen ya. Evet çocuklar, anlatın bakalım niye kavga ettiniz? Ya şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bakın arkadaşlar, benim oyunum daha güzel değil mi? Benim oyunumda yapboz yapmacı falan var. Böyle bulmacalar geziyorsunuz. Ondan sonra bir tane pet alman var. Onu yakalamak istiyorsunuz. Bir sürü oyun var içinde. O da sadece uzaya gidiyor. Hangimizin oyunu daha güzel ya? Benimki daha güzel değil mi? Hayır arkadaşlar ya, uzay daha güzel. Hem orada bilgi öğreniyorsunuz. Bir sürü bilgi var. Böyle Jüpiter, Neptün hepsini görüyorsunuz. Bak dünyanın üzerinde de geziyorsunuz. Of, sanki çok güzel dünyanın üzerinde gezmek. Bu oyun daha eğlenceli. Daha hala kavga ediyorsunuz çocuklar. Bir kere de Sofiş'le oynayın ya. Onunla oynayacağınıza. Anne, Sofiş'le oynuyoruz zaten. Evet, Cem, siz Sofiş'le oynarken gördünüz mü çocukları? Bir bayram gününde oynadınız. O da yorgundunuz, o yüzden izlemediniz. Uykunuz gelir diye, uyumayacağız diye. Uf anne ya, her şeyi abart. Neyse ya, biraz sonra gelirler, biz böyle birazcık buraları toparlayalım. Eren yardım et. Aşkım elimde çocuk var ya, nasıl yardım edeyim? İşte bir şeyler yap, ne bileyim ya. Sonra misafirler bize pasaklı mı desin? Allah Allah. Bu arada benim telefonum rahmetli. Bayağı çizmiş Meyra. Sen de bana öyle şaka yapmasaydın. Sonra rahmetli dersin tabii ki. Ah canıma değsin, iyi de oldu. Öyle şaka yaparsan gülü seven dikene katlanır, tamam mı canım benim? Ay, atasözü de bilirmiş ya.
Neyse. Hadi kay biraz Nick. Hadi Luna kay azıcık. Anne çiçek var ya, neye kayayım? Ay çiçek kalmış orada, bir dakika alayım ben. Evet, bütün bulduklarımı buraya koyuyorum. Niye? Burası <laughs> bilmiyorum, öyle koyuyorum oraya. Çocuklar alıyor sonra zaten. Anne tabletimin üzerine oturacaksın. Dikkat et. Of tamam Nick ya. Ne yapayım, ben de video çekiyorum, sıkıştım. Eren de kayamıyor zaten. Anne ben niye kayayım ya? Yoksa o benim tabletime çıkacak. Bak çıkıyor. Annem de benim tabletimin üzerine çıkıyor. Sen de benimkine çıkıyorsun. Ya ver tabletimi. Çocuklar. Uf, tamam. Ya bu ya. Bak kanal açtın işte. Çocuklar kapatın ya. Televizyonu niye açıyorsunuz? Ay burası canlarım ya. Aynen ya. Bu aile uzun zamandır gelmek istiyordum. Baba bu yaş ne yaşı? Ah, kızım biliyor musun? Bu çocuklar seninle arkadaş olmak istiyormuş. Biliyor musun? Aa, o çocuklar ki? İçeride bir sürü çocuk var, tamam mı? Onlarla arkadaş edin. İlk arkadaşlarım mı olacak benim? Evet, senin ilk arkadaşların olacak onlar. Basıyorum aşkım zile. Bas. Ay. Ay hemen basayım. Anne ben de basacağım. Ay kızım çok basma. Kızım ne yaptın? 30 kere basılır mı? Ama anne ya çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. Bizim evimizde zil yok ya. Buradaki zile basmak çok eğlenceli. Bir kere daha basabilir miyim? Hayır kızım olmaz. Hayır kızım olmaz ya. Rahatsız olurlar. Belki zil falan bozulur. Yapma. Of ya. Gel bakayım sen benim kucağıma. Aa, bir daha böyle bir şeyler yapma. Uf, tamam. Ay, kapıyı ne zaman açacaklar ya? Hadi ben başlayayım bir kere. Tamam. Ay geldiler, biz duymuyoruz ya. Az önce anne beyin patlaması oldu ya. Bu ne, 100 kere zile başıyorlar ya. Zilimiz bozulacak. Kızım onun bunu boş ver ya. Kapıda bekliyor şu an insanlar. Bırakın bu çabuk tabletleri. Bırakın. Gelin. Eren gel. Geliyorum aşkım. Hemen gelin. Arda'yı bana ver, sen kamerayı tut. Tamam. Heh. Oğlum ver kardeşine. Önde dursun çocuklar. Ya, önde ben duyacağım. Ay, sanki bir şey fark eder.
Açıyorum ben hemen kapıyı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay hoş bulduk. Oh be, sonunda açtınız kapıyı. Kızım. Ay, pardon anne. Merhaba. Anne çocuk da mı vardı? Ya niye kız değil? Niye? Lan kız ya zaten. Pardon, niye erkek değil? Ben ne güzel anne araba yarışı yapardık erkek olsaydı. Ya araba sevmiyorsa? Araba sevmeyen erkek mi var? Vay babam. Çocuğum. Yani şimdi ben kaç yaşıma geldim ama ya. Of Eren. Ay pardon. Buyurun geçin siz ya. Çocuklar gelin şöyle biraz misafirlerimiz geçsin. Buyurun buyurun. Kusura bakmayın. Yok yok, kusura mı olur? Sofiş'i niye almadın Eren? Ay, pardon hayatım, ben unuttum ya. Hemen Sofiş'i de alayım. Hemen. Ay. Anne ben kapattım kapıyı. Aferin oğlum. Biz geçelim o zaman içeri, nasıl gidelim? Dümdüz gidin de orada oturma odası var, oraya oturabilirsiniz. Ha tabii. Gel aşkım. Ay biz bir aralar bu evi satın mı alsak? Aynen ya, çok güzel bir evmiş. Aynen, kiralığı falan çıkarsınlar zaten, bunlar zengin ya. Çok iyi. Ay şu tabletlere bak. Kurcalasak mı ki biraz? Ay hayatım boş ver, bırak şimdi kırarsın falan. Ay doğru, ben sakarım birazcık. Ellemeyeyim ben çok. Aynen canım, sen çok elleme ya. Bazı bir keresinde çocuğun Lili'nin tabletini kırmıştın. Evet anne ya. Ay ama Lili'cim ya, ben bilmiyordum, öyle yanlışlıkla kırmıştım. Anne yanlışlıkla manlışlıkla kırdın ama. Uf, Safiş'i nasıl almayı unutursun? Aşkım demedin ki al diye. Doğru demedim ama alsaydım. Tamam hadi çocuklar siz içeri. Tamam tanışın bakalım. Merhaba, merhaba, evimize hoş geldiniz. Öncelikle benim adım Luna. Luna Kate. Merhaba, benim adım da Nick Kate. Aa, merhaba, sizin soyadınız Kate miydi? Evet, ne var? Ha, pardon. Öyle diyorum. Benim kızım ismi de Lily. Soyadı ne? Söylemek zorunda değiliz ki. İyi mi? İyi be. Bir kere şöyle söyleyince havalı oluyor. Tamam, boş ver ikili. Aynen. Bu arada biz Nicholas Kate'le Nick Kate'le biz ikiliyiz. Sen de eğer grubumuza katılmak istiyorsan bize çok iyi davranacaksın.
Tamam. Kızım hadi git arkadaş ol bak. Gruplarına falan katıl. İyi madem. Ama ben istemiyorum onlarla oynamak. Kızım ama ilk arkadaşın. Ben senin yanında oturmak istiyorum. Belki kahve falan verirler, çikolata falan verirler, ben yiyeyim. Of kızım. Çikolata gelince zaten ben seni çağırırım, hadi git. Anne istemiyorum. Bak ama seni bekliyorlar. Hani istemiyorum ya. Geleceksen gel. Biz üst kattayız. Üst kata çıkmasak mı ki, belki gelmez. Tamam. O zaman biz bahçedeyiz. Geleceksen gel. Bu kız da kendini bir şey sanıyor ya. Gelmeyeceğim gelmeyeceğim çikolata. Anneme söyleyeceğim de çikolata falan ikram etmesin bu kıza. Aynen ya, benim de hiç gözüm tutmadı şu kızı. Aynen. Hadi aşkım gel sen de. Şu kaşını kapatalım. Hoş geldiniz tekrardan. Ay hoş bulduk, hoş bulduk. Hav, hav. Ay bu köpek çok tatlı. Ay bu köpek çok tatlı. Anne bu köpeği biz alalım. Bu köpek çok tatlı. Kızım ama öyle denilmez. O köpek bizim değil. Anne bu köpek bizim olsun. Biz evlat edinelim bu köpeği. Bu köpek kimsesiz sanayım. O kimsesiz değil canım. O bizim köpeğimiz. Ha, sizin köpeğiniz mi? Adı ne? Sofia. Sofia ne be? Sofiş aslında. Kısaca Sofiş diyoruz. Diğer adı da Sofiştora. Sofiştora Kate. Ay ne biçim ismi varmış. Bence onun adı Lia olsun. Lia mı? Kızım ama onun ismi varmış zaten. Anne bana ne ya? Bu köpeği evlat edinelim. Ben bu köpeği istiyorum. Hav! Aferin oğlum, saldır. Hav, hav, hav. Eren bana ne? Hav, hav, hav. Sofiş'in sesi geliyor. Yoksa bir köpeğimize mi bulaştı? Hemen onu parçalamaya gidiyoruz. Ne yapıyorsun kız? Bizim köpeğimize dokunamazsın. Bizim köpeğimize izinsiz dokunamazsın. Sen bunu bilmiyor musun? Bilmiyorsan öğren, tamam mı? Bizim köpeğimize izinsiz dokunamazsın. Nereden sizin köpeğiniz oluyor ya? O benim köpeğim. Hayır o bizim köpeğimiz. Senin köpeğin falan değil. Sen onu besledin mi? Adını bile bilmiyorsun. Onun adı bir kere Lia. Ben onun ismini Lia koydum. Ne kadar gıcık bir tip ya. Ben bu tiplerle arkadaş olmam. Gıcık. Gıcık. Sen bizim köpeğimize bir de asla dokunamazsın. Saldır Sofiş. Hav, hav, hav.
Anne canım acıtıyor. Ay ama yani bir köpeğinize dikkat edin ama benim kızıma ısıramaz. Ay ama çocuklar çok ayıp yapıyorsunuz. Lütfen oturun. Anne sen de bu salak kıza mı inanıyorsun? Kızım. Çabuk odanıza. Çabuk cezasınız. Çabuk odanıza. <laughs> Anne bu kız hayvanı bize vuruyor. Aha ama bir terbiye verin ya çocuklarınıza. Benim çocuğumun terbiyesi var, tamam mı? Allah Allah. Sana ne be? Bizim çocuğumuzun terbiyesi var. Siz gidip kendi çocuğunuza terbiye verin. Eren ne yapıyorsun? Aşkım ama ben böyle tiplerle arkadaş falan olmam. Bu ne ya? Habire kendi çocuklarını savunuyorlar. Bir gözünüz kör değilse bir bakın yani etrafınıza. Tamam konuşmuyorum. Ay bir de terbiyesizler konuşuyorlar. Aşkım sus tamam. Susuyorum da yani. Tam balımı ağlamasan. Gerizekalı. Öyle bir de bizim köpeğimize laf ediyor gıcık. Gel hadi Nick. Gel hadi ikilim. Biz iyi ki seninle kardeşiz değil mi? Aynen biz hem çok iyi oyun oynuyoruz. O tek ne yapacak acaba? Çikolata falan. Anne sen bu kıza çikolata verme. Heh, çikolata demişken aklıma geldi. Ben size bir ikram yapayım. Allah, niye öyle dedik ya? Şimdi annem çikolata verecek. Rezillik yapma vakti. Yo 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 yo. Şimdi çok iyi iş başaracak kardeşim. Çak. Çak ikili. Çakıyorum ikili. Oh. Sofiş sen de bize yardım edeceksin tamam mı? Hav hav. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Önce kızın elinden çikolatayı sen yiyorsun. Sonra birkaçını bize veriyorsun, biz yiyeceğiz. Aynen çok iyi fikir. Çak ikili. Pardon ikili değiliz, üçlü. Hadi gel üçlü çak. Hadi üçlü. Hadi gelin bakalım. Şimdi öncelikle annemi izleyeceğiz. Sevdiğimiz bir çikolata mı acaba? Ay, ben hemen ikram yapayım. Eren'cim tut sen. Ben şuraya koyayım Arda'yı. Aa bebek mi varmış burada? Çok tatlı. Hiç. Keloğlan. Keloğlan. Ay bu çocuk niye kel anne? Kızım daha yeni doğmuş, saçı yok. Aslında daha doymadı yeni. Bir ay falan oldu. Çocuk niye o zaman büyümedi? Bir ay değil, bir aylıkken çocuğumuz. Ha. Anne bu çocuğa ben Keloğlan diyeceğim. Niye? Adı Keloğlan değil, onun adı Arda. Ha. Hem saçı var bak. Ha varmış. Ama ben olsun, ben buna Keloğlan demek istiyorum diyebileyim. Kızım diyemezsin. Ya of ya. Buraya da geldiğime pişmanım zaten. Evde oturup uyuyayım daha iyi. Kızım yeter artık. Evet kızım artık konuşmuyorum ama yani yeter. Tamam tamam oturuyorum. Sadece oturuyorsun. Oynayacaksan bak git oyna diyorum. Tamam. İkram getirirsin de.
Ya ben bu kıza ikram vermek istemiyorum ya. Ve canavar gibi o kadar öküz bir kız ki. Ay ben şu şey içeceği koyayım da ay çok da sever bence ya. Ay bozulmuş mudur ki? Bakayım be. Kokayım. Yok ya bozulmamıştır. Bozuk şey de vermem herhalde. Bana ne zaten. Milletin çocuğunu beslemek zorunda mıyım ben ya? Yani burada çikolata var. Bakayım bir yerlere. Heh, pasta buldum. Pasta vereyim ikram olarak. Ya bizim pastalarımızdan mı yiyor annem? Evet ya biz yaptık onları. Ne münasebet onlara vereyim. Direkt yiyoruz direkt. Tamam. Ay, şuradan tabak alacağız ya daha. Biri bana yardım etsin yemin ederim. Şu birincisi, bu ikincisi, bu da üçüncüsü. Şöyle ikram da yapalım da. Buyurun. <gasps> Geldi sonunda hayalim. İnanmıyorum. Koş, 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 koş Aslı, koş. Koş şimdi şuradan. Öncelikle kıza saldırıyoruz direkt. Bizim yaptığımız pastayı ne müsaade et ya? Ay oğlum ya bir yerden çıkmayın hemen. Al bakalım sen. Size buyurun alın. Aileleri de bir o kadar yüzsüz. Onlarınkini de yerim. Hem üç kişiler. Üçümüz birini yeriz. Aynen. Sophie sen şu babanınkini ye. Ben şu kadınınkini yiyeyim. Luna sen de şu kızınınkini ye. Tamam. Ay, afiyet olsun. Ay teşekkürler. Hadi başlıyoruz. Hav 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 hav. Ay ay köpek yapma. Hav hav. Sofiş yapma. Yap Sofiş. Oğlum. Hav hav hav. Hav. Hav hav hav. Aferin Sofiş. Ama hanımefendi pastamı yedi. Pastamı yedi. Bir köpeğinize sahip çıkın artık ya. Pastamı yedi. Uf ya. Bağırma be kardeşim. Bizim köpeğimiz yiyebilir. Al al o da hayvan canı istemiştir. Yine götür, yine yaparız, yine getiririz. Bunun için bağırman mı gerek? Otur. Beni sinirlendirme yemin ederim ya. Bence de biraz şey yapıyorsunuz. Yine getiririz pasta. Bunun için bağırmanız lazım değil.
Siz ne terbiyesiz insansınız ya. Bana diyene bak be. Sensin o terbiyesiz. Git kendine terbiye ver. İnsanlar karışma da git önce kendine bak. Kendine bir çeki düzen var, sonra bize karışırsın. Ben zaten çeki düzenli bir insanım, tamam mı? Sana ne oluyor lan? Ham, çok da güzelmiş pasta. Sana pasta masta yok. Ay bunu kafana atıvereyim ha. Ay ne yapıyorsun be çocuk? Kafamda mı kıracağım pastayı? Bak seni mahvederim ha. Bırak lan çocuğumu. Bırak. Sen mi doğurdun be? Sen mi alacaksın canını? Sen mi yarattın benim çocuğum? Sen mi alacaksın canını? Ya kafamı pasta attı. O zaman sen mi beni yarattın? O çocuk mu beni yarattı, kafama pasta atıyor? Senin kafana pasta atmadı akıllı. Daha konuşmayı bile bilmiyorsun. Senin kafana pasta değil tabak attı. Ay ben bu terbiyesiz insanlara bir daha gelmem. Ay gelme be, ben de sanki sana çok meraklıyım. Gel oğlum. Tek benim elimdeki kaldı. Enayiler alamadılar benim elimden. Ha yık bir tanem sen, yık kızım ya. Sonra da gidelim zaten buradan. Canım benim, bir gelsene. Ne var ezik? Hemen benim şeyimi yiyemedin diye hava atıyorsun değil mi? Bak ben hemen pastamı nasıl yiyeyim ya? Çok güzel bir pastanın tadı da. Vallahi çok beğendim. Al bakalım, içebilirsin. Sen bunun içine tükürdün mü? İğrenç, iğrenç, iğrenç. Pis, pis insan, pis insan, pis insan. İyi, köpeğinden de senden de nefret ediyorum ya. Ay ben sanki sana bayılıyorum. Psikopat kız. Ay gidelim, yemin ederim ben bunlarla biraz daha duramam. Ay evet aşkım ya, yeter ya. Yüzsüz insanlarla bir daha durmayalım. Ya pardon, siz bize ne hakla bizim ailemize yüzsüz diyebilirsiniz? Ya yüzsüz olan sizsiniz. Ya şu surata bakın ya. Ya pardon da sizin çocuğunuz bizim kızımızın limonatasına tükürdü. Bizim yemek pastalarımızı yedi. Ya buna da bir şey yapıyorsunuz. Tamam. Alın çocuğunuza, ne yaparsanız başınıza çalın be. Ne atıyorsun lan çocuğuma? Ne atıyorsun? Bak parçalarım seni ha. Ay ne oluyor? Arda'yı fırlatıyor. Arda'yı mı fırlatıyor? Ya bir yürüyün gidin kardeşim ya. Evinize falan duramazsınız siz bizim. Yürüyün gidin ya. Defolun gidin evimizden. Defolun gidin. Posta gibi kovarız. Defolun gidin. Bir daha da gelmeyin be. Bir daha gelmeyin. Bir daha gelmeyin be. Size insanlık olsun diye pasta getirdik. Önce yeseydiniz madem. Bizim çocuklarımız da canı çekmişti. Biz onlara veremedik. Onlar yaptı hem pastayı. Sizin çocuğunuz da şey yapıyor ama. Ya bakın bizi sinirlendirmeyin ayol. Allah sizi buraya şikayet edeceğim ben ya. Şikayet edeceğim. Kardeşim istediğin yere şikayet et. İstediğin yere şikayet et. Hiç umurumda değil. Tamam, istediğin yere şikayet edebilirsin.
Ay siz de bir fazla oluyorsunuz ama ya. Kızım sen karışma. Fazla oluyorsunuz size de başlayın. Ben size başlarım be. Yürüyün gidin evimizden. Evimizin önünde de durmayın. Aç köpekler gidin. Aa. Allah'ım bana sabır ver ya. Tabakları da yere attılar. Manyak insanlar ya. Ne kadar terbiyesiz insan bunlar. İyi de yaptım be, gitsinler. Kapımızın önünde mi daha hala bunlar? Ya bir gidin artık ya. Gidin ya. Bak kapı ağzınızın ortasına atarım şu tabakları. Ay gidiyoruz be. Çok meraklıyız sanki sizin ailenize. Terbiyesizler. Bir de gelmişler yeni komşu diye getirdik biz de eve. Terbiyesiz insanlar çıktı. Allah iyi de yaptılar ama. Çocuklarımla şu an gurur duyuyorum. Ben de gurur duyuyorum. İyi de yaptılar. Yediler pastalarını. Kız zaten gelir gelmez içime sinmemişti o kızın tipi. Öyle bir şey yapıyor ki. Bir trip atmaya çalışıyor. Trip trip bir tripler. Bir havalar. Ay o ya çocuğumu fırlattı ya kadın. Ağladı diye çocuğumu fırlattı ya elime. Az daha yere düşüyordu tutmasaydım. Ay psikopat bu insanlar ya. Bir de daha şikayet edeceğim diyor. İstediği yere şikayet etsin. Aynen. Evet arkadaşlar, yine süper üçlü iş başında annemleri de olaya dahil ederek herkese kavga çıkartmayı yine bugün de başarabildik. Süper üçlü iş başında. Evet arkadaşlar, her gün bir kavga çıkartacağız. Tabii biz böyle arkadaş canlaşırız ama böyle bu tiplerle asla arkadaş olmayız. Yani bu ne ya? Kız zaten gelir gelmiş, anne ben bunlarla oynamam da ben çikolata yiyeceğim de ondan sonra çikolata verecekler bana, ben yiyeceğim de oynamam da. Zaten baştan trip atmaya çalışıyordu çocuk. Aynen ya, bir şekil şukul yapıyor. Evet ya. Bu arada ilk şeyini, performansını ilk cesurumuz olan Sofiş, o kadar cesursun ki direkt adamın üzerine atlayarak pasta yedin. Aferin sana. Ay aferin sana Sofiş. En cesurumuz sensin. Bravo. Valla. Evet arkadaşlar. Kızım bana ver bakalım. Tamam. Evet ciğerim, bu videomuz bu kadardı. O kadar sinir oldum ki bu videoda. Ben Eren'e değil, o arkadaşlarıma sinir oldum. Eren'e, şu an Eren'e, ben çocuklarımı Eren'e, herkese gurur duyuyorum. Ama o kadın benim doğurduğum çocuğu asla yere atamaz, tamam mı? Bu videoyu eğer izliyorsa onun zaten yani YouTube kanalımızın olduğunu da biliyor. Kesin abonelikten çıkmıştır gerçi o tip. Yani bence abone olmamıştır. O tip, o havalar falan nedir o ya? Harbi ya. Neyse, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kocaman öpüyoruz sizi.